Ee, evet, şu an rozet töreninden ön- önceki birkaç saatimiz.
Kamerayı sabotaj etmek için el sallayan veletler gibi sallıyoruz abi.
Ee, e, şu an bir e, mangal yakıldı. Sucuk ekmek yedik falan filan öyle. Şu an orada sıra var, hala devam ediyor. Burada hatıra fotoğrafı falan çekiliyor. Fotoğrafçı arkadaşlarımız falan var. Öyle oturup sucuk ekmeğimizi yiyoruz, konuşuyoruz. Birkaç saat sonra e, rozet törenine geçeceğiz.
Sayın Başkanımız geldi. Gel Sayın Başkanım, Sayın Başkanım gitmeyin gitmeyin röportaj.
Öyle yani. Birkaç tane vlog tarzında röportaj yaparım. Konuşma alırım. Öyle hani eğlenceli, güzel tarzda bir video olur.
Maske çıkar abi. Sesim geliyor mu?
Gelmiyor kardeşim.
Çok ciddi misin şu an?
Hayır.
Ha tamam o zaman. Herkese merhaba. Ee, Aygan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu <laughs> videonun adını bilmediğimden dolayı başlık yapamıyorum ama çok...
Çünkü video yok ortada. Konu yok ortada.
Şu an çekiyor musun?
Evet.
Tamam. Kabataş Erkek Lisesi'nde bulunmaktayız şu an. Buranın öğrencileriz. Çok güzel. Sucuk yedik şimdi. Ağzımız büyük ihtimal soğan kokuyordur bayağı. Kötü bir şey. Ee, üstümüzde beyaz gömlek varken dökülse çok kötü olurdu herhalde. Yanımızda boğaz var. Bu deniz anası dolu, sakın yüzmeyin. Bu deniz anası dolu, sakın yüzmeyin.
Bozma.
Ta tavsiye etmem. Şurada bir tane köprü var. Ne yazık ki orayı adını bilmiyorum.
Peki ne kadar lira alıyorlar onu biliyor musun?
Ee, çok pahalı arkadaşlar. Yani paramız yoksa gelmeyin kardeşim.
Abi
Boğaz turu yaptırdılar ama şuradaki gördüğünüz gözüküyor mu bilmiyorum. Kulesine götürmediler. Çok üzüldüm.
Abi götürler de önümüze böyle kargo gemisi çıktı ya.
Evet ya, çok ayıp oldu. Arkadaşlar e, bir de çok fazla...
Oba! Vay!
Bunu bir de bundan önce bir video daha, <laughs> bir video daha çekmişti Ayga ve onu yayınlamadı. O yüzden şu an güvenmiyorum. Bunu yayınlayıp yayınlanmayacağı konusunda. Yayınlayacak mısın?
yayınlayacağım.
Yayınlar ama keser burayı.
Aynen. Ee, ayrıca yurtta kalıyorum. Yurt aşırı uzak, bir buçuk saatte falan geliyoruz. Ama güzel. Çünkü çok güzel bir ortam var. Kesinlikle suyu falan demiyoruz bu arada. Onun da altını çizeyim. Ee,
Buraya bir video ekleyeceğim ben. <laughs>
tamam. E, ondan sonra ödevler çok fazla. Kesinlikle. Ne yapayım? Bir İngiliz çok güzel soru. Ben de sana şu cevabı vereyim. Ben ne yapayım? Veriyorlar, kilitliyorlar. Üç tane makale yazıyorsun ama hala ödev bitmiyor. Bir de son sözümü söyleyeyim. Arkadaşlar abartıyor. Demek küfretmeyecek inek tipi değil demek yani. Onlar demek değil. Hiçbirimiz çalış.
Kabataş kafası böyle oluyor herhalde ya. <laughs> Bu meslek Ah.
Mikrofon gitti alo.
Aga mikrofonu söktüler.
Mikrofon bile dayanamadı abi. Aynen abi. La lo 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 lo.
Alıyorum. Ee, ben e, İstanbul Bayrampaşa'dan geliyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Diğer yarışma arkadaşlarıma bol şans diliyorum. Ya olay şu abi, mangal yapmışlar, sucuk domates yedik.
Alayım.
Biber, ekmeğimde biber çıktı, Allah kahretsin. Biberin hiç tadı yok.
Bu arada acıydı bu arada ya.
<laughs> Ben biberin tadını almadım, ayranın yarısını içtim için o sırada. Okula kısa bir tanıtım yapayım, hani önceki videoyu izlemeyenler varsa. Aa ya tabii onu bilmiyorum. Ya dil sistemi şu, İngilizce bölümlerde biraz İngilizce gerek, yani doğru düzgün konuşmanız gerek. Doğru düzgün derken yanlış anlamayın. Çünkü abi derslerde hocalar İngilizce konuşuyor. Sizin de İngilizce konuşmanız gerek. Yoksa hani excuse me falan diyorlar. Amerika'da yaşıyormuşsun gibi. Ee, ondan sonra Amerikan hocamız var bir tane. Şey bir hoca. Selamünaleyküm. <laughs> Çiğ köfte, çiğ köfte, <laughs> çiğ köfte, çiğ köfte.
Eyvallah bro.
Almanca bölümünü bilmiyorum. Ama Almanca bölümünde derste Almanca konuşmuyorsunuz. O yüzden merak etmeyin, orada bir sıkıntı yok. Türkçe konuşuyorsunuz derste. Ayrıca Almanca bölümünde daha hızlı eğitim alıyorsunuz. İngilizce'de de haftada dört saat, yani yüz altmış dakika Almanca var. Ya orada da Almancayı gene geliştiriyorsunuz.
Önemli.
Şu kamera arkasında sabotaj etmeye çalışan arkadaş gibi rezalet bir Almanca'ya da sahip olmuyorsunuz. Yani Almancanız iyi gelişiyor.
Bak.
Allah'tan mikrofon kendisine uzak. Yoksa kendisi şu anda
Saydırıyor.
Silivri'den başladı, öbür yakaya geçti.
Six and a half hours later.
Öyle işte arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür
Evet.
Rozet'in suyu olduğunu düşünüyorum.
Ee, neredeyse iki ayın tamamlanmış sayılacak.
Seni buraya alayım. Gel canım. Gel canım.
Artık rozet törenini almak üzeresin. Kabataş'ın bir aile üyesi olmak üzeresin. Ne düşünüyorsun? Nasıl hissediyorsun?
Yani
Ne var kardeşim, ne var ya? Ne var ya? Ne var?
ya, yok mikrofonu tutamadım, ona gülüyorum.
Ne var?
<laughs> Yani iyi, rozet töreni hakkında kötü birkaç bir şey var maalesef. Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Ne var? Ne var?
Ailelerimiz gelemiyor.
Neredeyse iki ayını tamamladım ve Kabataş e, camiasının artık ailesinin bir üyesi olmak üzeresin. Rozet törenine başlamak üzere. Rozetini almak üzeresin. Ne düşünüyorsun? Duyguların, hislerin?
Yani güzel, e, bir iki kötü yanı var. Ailelerimiz e, Covid'den dolayı gelemiyor, öyle dediler. Diğer kötü yanı gene Covid nedeni diyeyim. Ya abi üç sıra halinde sokacaklar bizi. Sıranın başlarına rozet takıyorlar ama diğerlerine sadece veriyorlarmış.
Yalan bu arada. Korona ile alakası yok. Ben açıklama yapayım ben. Özel <laughs> bir şeyim. Yalan atıyorlar sadece.
Bugün hepimiz için çok başladık mı? Hepimiz için çok özel bir gündeyiz. Bugün rozetlerimiz takılacak ve Kabataşlı olacağız. Bu çok güzel bir şey. <laughs> Çok mutluyum. Onun dışında ortam da çok güzel, etkinlikler de çok güzel. Sağ olsunlar, bizim için çok masraf yapmışlar herhalde.
Ciddi olamaz.
Valla çok güzel ya. Samet'e de söz hakkı verebilirim.
Evladım siz Kabataş'ı mı kazandınız? Benim yiyem var, bu sene L G S'ye çalışacak. Tavsiyeleriniz nedir? <laughs> Kabataş'ı, Kabataş. <laughs> Kabataş'ın yüz karası Samet Bey'e aktarıyoruz.
Ne diyeceğim ben? Tele ya telefonu ya. Verdiler bunu bana. Ne ben ne diyeceğim buna? Onu da bilmiyorum.
Soru ne, soru ne?
Soru yok.
Diyeceğim tek şey, burada bedava yemek veriyorlar. Yiyoruz güzel. Onun dışında başka bir şey yok.
Bedava yemek olunca sıra.
Yani herkes iç içe girmiş. Biz biraz kaynak yaptık. Biraz tecrübelerimizden dolayı içeri biraz kaynadık. Aldık bir şeyler, hemen çıktık dışarı, yedik içtik. Bunlar daha yeni yiyor. Biz burada eğleniyoruz kendimize. Bunlar boş yapıyor, bunlara bakmayın. Sabahtan bunlar geveliyor burada bir şeyler ama anlamıyorum ben. Yani çok mutluyuz falan diyor da arka tarafta bambaşka olaylar dönüyor. Öyle işte.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
O kadar. Videoda emeği geçen